Merhaba, ben geldim. <laughs> Videoyu böyle mi başlatmam gerekiyordu bilmiyorum. Her şeyi unuttum. Video nasıl çekilir, neler konuşulur, her şeyi unuttum. Kaç ay oldu? Sanırım beş ay falan geçmiş olması gerekiyor. Sizleri o kadar özledim ki. Video çekmeyi çok özledim. Ee, burada yorum okumayı dahi çok özledim. Çok düşündüm aslında nasıl bir video çekeyim diye. Hem benimle hazırlanan videolarını çok seviyorsunuz biliyorum. Ee, hem böyle birlikte hazırlanırız hem de biraz e, laflarız diye düşündüm. Nasılsınız? Öyle gireyim konuya. Biliyorum habersiz gittim. Aslında böyle çok da planladığım bir şey değildi. Hani işte bu tarihten bu tarihe kadar ara vereceğim falan. Öyle hiç bir şeyim olmadı. Öyle bir planım, bir düşüncem falan olmadı. Zaten olsaydı işte Instagram'dan ya da YouTube'dan bir şekilde bildirirdim size. Aslında şey de çok düşündüm. Hani komple YouTube'u bırakmayı da işte sosyal medyadan tamamen kaybolmayı falan çok düşündüm. Ama bir yanım hep buna karşıydı. Çünkü bilmiyorum ya kaçıncı seneye girdik. Ben galiba iki bin yirmi bir senesinde YouTube'a giriş yaptım. Bu arada şunu söyleyeyim, makyaj e, rutinim değişmedi ya da farklı ürünler kullanmıyorum. Hala aynı ürünleri kullanmaya devam. Biliyorsunuz ki sizlere hep söylüyordum. Ben videolarımda gösterdiğim ürünleri sadece öylesine göstermiyorum. Gerçekten günlük hayatımda kullandığım için ve çok memnun kaldığım için sizlerle paylaşıyorum bunları. Hep söyledim, hep söyleyeceğim. Dediğim gibi planlı bir gidiş değildi bu. Öyle birden motivasyon kaybı yaşadım. Ciddi söylüyorum. Artık böyle hani video çekesim gelmiyordu. Ben de şey düşündüm. Dedim ki hani kötü içerik çıkaracağıma, kalitesiz içerik çıkaracağıma hiç çıkarmam, hiç paylaşım yapmam daha iyi. Biliyorsunuz ben e, videolarım için gerçekten e, zaman ayırıyorum. Her şeyimi planlıyorum. İşte bir şeyi çekeceksem detayına kadar planlayıp öyle çekiyorum. Belki böyle yaptığım için biraz yorgun düştüm. E, çünkü başka YouTuber'ları izlediğim zaman şunu görüyorum. Yani herkes hani açı maçı hiçbir şey demeden bir şekilde kamerayı yerleştiriyor ve çekiyor. Ben öyle değilim. Benim arka planım çok iyi olacak. Benim gösterdiğim ürünler böyle temiz olacak. Temiz bir şekilde göstereceğim. Yani bunlar belki de beni çok yordu. Ve dediğim gibi Bir karşılık alamıyordum. Hani evet, hepimiz, yani herkes, çoğu insan bunu söylüyor. Çoğu YouTuber bunu söylüyor, biliyorum. İşte eğleniyorum, o yüzden video çekiyorum falan diyorlar. Ee, ben de eğleniyorum video çekerken. Ama şöyle bir gerçek de var. İnsan emeğinin karşılığını almak ister. Bir şekilde bunu görmek ister. Mesela ben bir video paylaşıyorum. Ee, iki bin izlenme alıyor ki bu gerçekten çok düşük bir tıklanma sayısı. Çünkü benim yirmi üç bine yakın takipçim var. Ve yirmi üç bin kişi düşünün beni takip ediyor ve sadece elli kişi beğeniyor. Yani bu tarz şeyleri göz önünde bulundurarak aslında biraz böyle motivasyon kaybı da yaşadım diyebilirim. Çünkü emeğimin karşılığını almıyordum. Bir şeyler olsun demiyorum ama insan bir ilerleme görmek istiyor. İnsan hani evet doğru yoldayım falan diyebilmek istiyor. Ben de öyle bir şey olmadı hiç kanalımda, açık ve net söyleyeyim. Eski takipçilerim gerçekten hani çok böyle sıkı takipçilerim var. Evet, kanalımda biliyorum çünkü yorumlarınızı okuyorum. Ama onun dışında yani bilmiyorum. Yani gören de şey sanır, takipçi satın aldığımı falan düşünür. O kadar düşük e, beğeni sayım var ki, tıklanma sayım o kadar düşük ki. Yani bu tarz şeyler e, motivasyonumu çok düşürdü. Dedim ki bir ara vereyim. E, hem kendim dinlenmiş olurum hem izleyicilerim dinlenmiş olur. E, öyle bir ara verdim. İlk başlarda şey düşünüyordum, belki tamamen bırakırım falan, o düşünce de vardı. Açık ve net konuşacağım sizlerle. Aslında dönmeyi de düşünmüyordum. Cildim felaket durumda. Hatta şurada görüyorsunuz bir sivilce var. Her yerde sivilce çıkmaya başladı. Sonra sivilceler soluyordu, izleri kaldı. Ee, şu an stüdyo ışığı olduğu için çok görmüyorsunuz. O yüzden hep söylüyorum sizlere, kendimden bildiğim için sosyal medyada gördüğünüz her şeye inanmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Hiç kimse mükemmel değil bu hayatta. Yani şu an cildim o kadar güzel görünüyor ki keşke böyle olsa ama böyle değil. Stüdyo ışıkları falan kullanıyoruz. Stüdyo ışığını da neden kullanıyorum? Çünkü stüdyo ışığını kapatsam beni şu an göremezsiniz. O kadar karanlık ki burası. Bir de aa, şey... Stüdyo ışığı falan olunca video daha kaliteli oluyor. Peki benden yaşça küçük olanlara sesleniyorum. Sosyal medya o kadar fake ki. Herkes bir filtre kullanıyor. Herkes en mükemmel, en mutlu olduğu anı paylaşıyor. İşte çok lüks bir restorana gidiyor. Orada bir fotoğraf çekiyor falan, bunları paylaşıyorlar. O yüzden ben çok sosyal medyayı seven bir insan değilim. Bunları bildiğim için e, çok sosyal medyada takılmayı seven bir insan değilim. Dediğim gibi zaten YouTube kanalım olmasaydı şu an ben burada olmazdım. Yani Instagram'da bile beni bulamazdınız, öyle söyleyeyim. Ee, Bence çok gereksiz bir şey. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, başka başka ne hakkında konuşabiliriz? Sizler nasılsınız? Ben yokken hangi YouTuber'ları izlediniz? Görmek istediğiniz videolar varsa yazabilirsiniz her zamanki gibi. Bu arada Laura Mercier'in pudrası bitmiş. Ben de Ellen Bethricks'in pudrasını kullanıyorum. Ben bunu yemin olsun ki yalan söylemiyorum bu arada. Ben bunu birkaç sene önce almıştım bu pudrayı ve atmadım. Şu an tarihi de <laughs> geçmiş olması gerekiyor. Pudra galiba on iki ay mı ne şey yapabiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz. Ben bunu yıllar önce aldım ve o kadar iyi bir ürün ki şu an halen satılıyor mu bilmiyorum. Bu arada şu son zamanlarda kaş kalemimi dudak kalemi olarak kullanmayı çok seviyorum. O kadar güzel oluyor ki. Yani şöyle bir çerçeveliyorum dudağımı. Farklı bir dudak kalemiyle dolduruyorum dudağımı. Şöyle şu şekilde. Daha pembemsi bir ton kullanırsanız daha güzel görünür. Ben şimdi Iconic Nude kullandım. Bu daha çok kahveye kaçıyor. MAC'in farlarını kullanacağım. Bu arada en son e, videolarımda biliyorsunuz saçımı boyamıştım. Sonra o boya nedense gün geçtikçe <laughs> yani saçımın rengi gün geçtikçe e, daha da açılmaya başladı. Ben de çok açık saç rengi seven bir insan değilim. Yani bana yakışmıyor. Ve gittim asla yapmam dediğim şeyi yaptım. İki kutu sımsiyah e, saç boyası aldım. Belki inanmayacaksınız ama bir hafta ya saçında bir hafta kaldı o siyah renk. Ve e, bir hafta sonra tekrar böyle kahve dönüşü verdi saç rengim. Yani bu saç renginden nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Bu yine iyi hali. Bu arada e, şey boyamıyorum artık. Yani bir aydır saçıma hiç dokunmuyorum. Dokunmayı da düşünmüyorum bundan sonra. Maskara olarak L'Oreal'ın Telescopic maskarasını kullanacağım. Bir de Maybelline Sky High üzerinden geçeceğim. Muhteşem bir e, kombinasyon oluyor. Bu arada hem üst hem alt kirpiklerime geçiyorum biliyorsunuz. Dediğim gibi makyaj rutinim değişmedi.
Ve yaptığımız makyajı sabitliyoruz. Aslında böyle çekseymişim daha iyi olurmuş. Saçlarımı da şöyle şey yaptım. Buna ne deniliyor ya? Umarım sevmişsinizdir. Dediğim gibi görmek istediğiniz videolar varsa e, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Daha çok vloglara yoğunlaşmayı düşünüyorum ama bakalım. Çünkü çok fazla özel hayatımı göstermeyi sevmiyorum ben. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yine böyle eskisi gibi işte benimle hazırlan videoları olur bence. Bir de işte alışveriş yaptığım zamanlarda işte mağaza turları falan o tarz şeyleri çekmeyi düşünüyorum. Ben bu videoyu direkt editleyeceğim, paylaşacağım. Yorum atmayı, like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.